Baba.
Gel bakalım aslanım benim.
Babacığım.
Kahvaltını yaptın mı?
Toprak, hadi kahvaltını bitir.
Hadi bakalım. Hadi ye. Yürü. Kraliçem ne yapıyor benim ha? Afiyet olsun.
Geç otur sofraya. Ne zamandır hep beraber şöyle bir oturamadık.
Çok yorgunum baba. Size afiyet olsun.
Eve uğradığın yok. Bari şirkete uğrayacak mısın Kahraman?
Abi, istersen sen şu şirket konusunu hiç açma. Ben biraz çalışacağım. Afiyet olsun size.
Canan, sen ilgilenir misin? Afiyet olsun.
Serhan merhaba. İyiyim iyiyim sağ ol. Senden birini araştırmanı istiyorum. Ama aramızda kalacak. Zeynep Çakır diye biri. Kimdir, nedir, nereden geldi, nerede yaşadı? Hepsini öğren. Tamam. Senden en kısa zamanda haber bekliyorum.
Gelebilir miyim?
Tabii.
Kahraman. Çocuklar seni görmeyince çok huysuzlanıyor. Özellikle Toprak.
Olan şeyler yaşamıyoruz Defne. Hem ben çocuklarımla yeterince ilgileniyorum.
Gece yoktun ama. Sabah gördüler yüzünü. Sebebi Elif değil mi? Yapma kahraman. Hayatımızı, düzenimizi mahvetmesine izin verme yine. Bak darmadağın etti seni.
Sen sıradan, her şeyin yolunda olduğu bir aile olduğumuzu düşünüyorsun. Ama öyle değiliz. Ve ben sana bununla ilgili bir söz de vermedim Defne. Evet. Evet, Elif geri döndü. Hepimiz öldüğünü düşünüyorduk. Ama çıktı geldi.
Hı hı. Gördük işte nasıl geldi. Başka bir isimle şirkete patron olarak. Bunun neresi iyi?
Bu herkesin bildiği. Senin de inanmak istediğin şey.
Ama hala Elif'le ilgili bir bilinmeyen var. O da bunca zaman ne yaptı? Ve ben bunu öğreneceğim.
Öğrensen ne değişecek kahraman? Kadın evlenmiş, hayatı değişmiş. Belki öğrendiklerin canını sıkacak. Bırak. Ne hali varsa görsün.
Defne, istersen bunları sonra konuşalım. Şimdi izin verirsen çalışmak istiyorum.
Peki kahraman. Kolay gelsin. Düşün Defne. Neyi düşün?
Ne yapıyorsun sen burada? Paçaların feci tutuştu değil mi? Ne yapacağız şimdi Eltinciğim?
Ne istiyorsun? Ne?
Hmm, bilmem. Ne istesem acaba?
Para istiyorsan veririm. Ne kadar söyle. Sen de bana C D'yi.
Sana pahalıya mal olur ama. Resmen evliliğin kurtulacak.
Ne kadar istiyorsun söyle.
İşin kötüsü sadece kahramandan olmazsın. Toprağa da geçtin, Ece bile gider elinden.
Kes Şükran. Ne kadar?
Bir milyon.
Tamam. Bankaya gideceğim şimdi. Aradığımda söylediğim yere gel. C D'yi getir, paranı al.
Kıymet anne, konuşmamız lazım.
Ne oldu kızım, ne bu halin?
Gelin benimle, anlatacaklarım var.
Allah Allah, ne oldu gene kızım? Ay korkutma beni Defne, ne oluyor Allah aşkına?
Ay aklınla bin yaşa sen Şükran. Tüh ya, keşke iki milyon isteseydim. Onu da verirdim şapşal. Neyse buna da şükür. Boş ver be. Yakup da bilmeyi versin bunu. O bana her şeyi söylüyor mu? Rahat rahat harca paranı Şükran. Hı?
Aferin Defne. Bu şimdi mi söylenir? Ha, bir defa da kendi başına bir iş yapma be kızım. Bir defa.
Oldu bir kere.
Oldu bir kere. Şükran benim de bildiğimi biliyor yani.
Evet.
Hala. Kahraman duyarsa ikimiz de kapının önüne koyar. Birlikte yaşayıp gideriz artık.
Ay, merak etmeyin. Kahraman hiçbir şey öğrenmeyecek.
İnşallah. Bana bak Defne. Sakın o Şükran'la beni muhatap etme, anladın mı? Ne yap et, kapat çenesini.
Tamam.
Defne, sende bir haller var. Bir kıpır kıpırsın gene. Bak kızım, başka bir diyeceğim varsa de şimdi bana. Foyan bir gün meydana çıkar, böyle apışıp kalırsın. Ben de kurtaramam seni.
Ben sana beni arama demedim mi? Derdin ne senin?
Müjdeli haberi vermeye arıyorum. Sen tersleniyorsun, ayıp oluyor ama.
Ne müjdesiymiş? Ne oluyor?
Elif'i öte tarafa yolladım. Hesap kapandı, gözün aydın.
Ne?
Öldü Elif diyorum, öldü. Denize uçtu. Sen de ne yiyeceksen ya artık.
Git İbrahim. İstanbul çok tehlikeli. Kahraman seni her an bulabilir.
Merak etme, bulamaz.
Hayır. Yok. Ben çıkıyorum. Şu işi halletmem lazım.
Ayıkla bakalım pirinci taşını Defne Hanım. İnşallah içinde çerçöp bırakmazsın da benim de boğazıma takılmaz.